Merhabalar GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Gönen. Gönen'e 26 kilometre mesafede bir çam bahçesinin çekimi için geldik. Niye çam bahçesi diyoruz? Komple çam ormanı. Orman idaresinden belgeli kesiminizi yapabilirsiniz. Tapusu var. Hani diyorsunuz ya orman kesilemez diye. Evet. Orman İşletme Müdürlüğü'ne gidip belgelendirip kesim kararı çıkarttırabiliyorsunuz. İşaretletip kesebiliyorsunuz. Orman yoluna cepheli. Kot farkımız 2-3 metre var. Detaylı çekim için iç tarafa doğru geçeceğiz. Köye 2 kilometre mesafede, 1,5-2 kilometre mesafede çam bahçesi, çam tarlası ne diyelim yolumuz var. Yaz, kış ulaşılabilir. Sessiz kalınca her tarafımız cıvıl cıvıl kuş sesleri. Yani muhteşem bir doğasıyla, temiz havasıyla bakalım burası kime nasip olacak. Birkaç tane güzel insanla geldik. Çekimimizi yapacağız inşallah. Şu tarafa doğru yavaş yavaş çıkalım. Ormanımızı tanıtalım. Çam ormanı. Değerli takipçilerimiz, yerimiz burası. Bir şey göremiyoruz diyorsunuz ama ben sizler için üst tarafa doğru çıkalım. Yolumuz burası. Su sıkıntısı yok. Alt taraftan şaldır şaldır dere akıyor. Evet, hortumlarla bahçelere gidiyor. Birçok burada bahçemiz mevcut. Hemen tarlamızdan, yolumuzdan tarlamıza doğru çıktığımızda evet, çam ormanımız burası. Bu şekilde İçerisine doğru gidelim. İşte bazen küçük fidanlar var. Böyle büyük fidanlar var. Çok büyük de bu şekilde de fidanlar var. Şu anda tomurcuğa sarmış. Çok güzel kekik kokuyor. Etrafında meşe ormanı mevcut. Bu bölge komple çamlık. Farklı yerlerde farklı bahçelerimiz var. Onlar da aynı şekilde çamlık, meşelik. Evet, görüyorsunuz komple çam. Bakalım bu çam bahçesi kime nasip olacak? Üst tarafımız orman. Alt tarafımız yol. Bayağı bir büyük yetişkin Çam ağaçlarımız var. Evet, yerimiz bu şekilde. Çam bahçemiz Gönen'e 26, köye 2 kilometre yerimiz burası. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi çam tarlası. Etrafımız komple çam. Arkamda görüyorsunuz. Burasını orman işletmeden izinli kesim yapabiliyorsunuz. Çok böyle yorumlar alıyoruz. Ormanı da satıyorsunuz diye. Orman değil efendim. Çam bahçesi. Bunların tapuları tarla. Orman işletmeden geliyorlar. Her ağacı işaretleyip diyorlar ki biz burasını bahçeye, tarlaya çevireceğiz. İzin kararını çıkartıyorsunuz. Biraz masraf yapıp ağacınızı kullanıyorsunuz. Daha sonra tarlayı ister ekin, ister biçin, ister otlak olarak veyahut da yine çam olarak veya ceviz olarak değerlendirebilirsiniz. Bakalım bu güzel yerimiz kime nasip olacak. Yolumuz mevcut. Alt tarafımız yol. Yaz kış asfalt gibi vasıtanızla gelebiliyorsunuz. Tarla yol boyu olduğu için aracınızla geliyorsunuz. Fakat alt tarafta 1 metrelik bir yolda kot farkı mevcut. Sınırlarımız burası. Devam ettiğimizde ise burası da yolumuz. Köye doğru giden yolumuz. Yanlarda yine bahçeler mevcut. Tarla şu anda ekip biçim olmadığı için görüyorsunuz. Çam ormanı, meşelik o tarz olmuş. Değerli takipçilerimiz, GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.